Evet arkadaşlar, bugün sizinle Asphalt sekiz oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Aldık. Aldık arabamızı, Audi markalı. Hmm, arkadaşlar Asphalt sekizin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bazı yorumları okudum. O, o yorumları okuyunca çok fazla seviniyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar o yorumları yazanları çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet. Uf, şak. Şak. Yorum. Kaç tane yaptım ben bunda? Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane kaydırdık arabayı. Şu an kaçıncıyız? sekiz yarışmacından birinciyiz arkadaşlar. Sesini kısalım mı açalım mı? Kıstık hadi. Yok, açalım açalım hadi. <laughs> Karar veremedim. <coughs> Evet arkadaşlar. Asphalt sekiz. Ben ben oyunu çok iyi. Bence bana göre çok iyi arkadaşlar. İndirmenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Araba bildiğin parçalanıyor ya. Azıcık elledim mi? Hani sürttüm arabayı. Evet, arabaları kaydırıyoruz bu sizin için. Evet arkadaşlar, kar, e, karşınızda bir tane de şey alacağım. Otomobil, yani araba alacağım arkadaşlar. Kaç kaç binlik? Tam on üç binlik arkadaşlar. Anam, anam arkadan enfeksiyon kapmışlar da onlar geliyorlar. Kaç lan kaç. Uç uç. Uf, çok fena uçtuk. Ellemeyin bana. Sakın değmeyin bana. Sakın değmeyin bana. Enfeksiyon kapmak istemiyorum. Zaten kaptım ben. Kapacağım kadar. Hepsi enfeksiyon arkadaş. Ne oldu bunlara lan?
Heh. Şimdi bir tanesi patladı ve enfeksiyondan çıktı. Lap iki mi? Ya bir de iki tur ya. Bir de iki tur ya. Yok böyle bir şey arkadaş. Lap ikiye girdik. Patlatmayın beni. Ellemeyin bana. Hop hop. Ellettirin. Aha! Hepsi patladı. Son kaldı. Bir tane tam iş bende ya. İnşallah bir enkaz yapmayız arkadaşlar. Şehirde kargaşa dört. Arkadaşlar çok iyi bir oyun ya. Ee, arkadaşlar bugün üst üste bütün videolar yani çok iyi bir oyunlar bulacağım ve bugün beş ya da altı tane çekebilirim arkadaşlar. E arkadaşlar sevdiğiniz bir oyun, Allah ya, sevdiğiniz bir oyun da varsa hmm, şey yapın, yorumlarda yazmayı unutmayın. Ne diyeceğimi unuttum. Enfeksiyon kaptım bak işte enfeksiyon en sevmediğim. Bak şimdi yedi, altı, beş saniye sonra ben ben patlayacağım. Öyle oluyor. Hayır hayır, evet aldım. Son saniyede aldım ama patlayacağım. Böyle enfeksiyon kapınca patlıyorsun. Bak bak en sonuncu olduk işte. Böyle oluyor arkadaşlar. Baslan. Şu an yarışı kaybettik. Enfeksiyon istemiyorum ben, enfeksiyon. Abi. Of, birinci de patladı. Hepsi enfeksiyon abi, ne bu ya? Ellemeyin lan bana. Uf, patladı ikinci. Şunu alayım mı? Abi var ya, gebereceğiz. İkinci mi olacağız? Finish gözüktü. Arkadaşlar arkadan geçecekler gibi yok. Evet arkadaşlar. Maalesef ikinci olduk. Abi o enfeksiyonu almasaydım ben birinci olacağım emindim. Bakalım kaç dakika olmuş. Tabi bir tane bir tane şeyle bitmeyecek arkadaşlar. Ee, karşınızda bir tane bir araba alacağım arkadaşlar. Hemen Nitro bir rakibini alt etmek için gereken fazladan hızı sana verir. Şimdi ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alıyorum. Al. Aldım. Çok güzelmiş lan. Çok güzelmiş. A B D mi? A B D. Amerika Birleşik Devletleri mi? Aldığıma pişman oldum. Neyse başla. Evet. Tur iki yarışçılar iki mi? Arkadaşlar son yarışımızı birlikte yapalım. Kaç dakika olduğunda beş dakika olmuş şu an. Şu an altıncı dakikaya gireceğiz. Hızlı yapmam lazım arkadaşlar. İnşallah tur birdir. Bakmadım ki, ne bileyim. Ee, gal Abi tur iki ya. Şarkıya bak. Savi savi. Geber. Bas lan. Yüzde yüz birinci oldum. Hep iki yarışçılarla ben birinci oluyorum. Nitroları kapalım, ne olur ne olmaz oğlum, belki adam alır bize. Uf, çok güzel oyun ya. Anlatamıyorum. Uf, abi. Abi. Abi mi? Abi. Abi. Nitro arkadaşlar. Alalım, basalım biz gazı, arka, arkadaki bize yetişecek. Şunu alamadık be. Puh. Fena gidiyor lan. Kontrol etmekte azıcık zorluk var. Pat pat pat. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hop. Değil lan değil. Nasıl sekti? Top gibi sekti araba. Sizin için geçeceğim. Geçtim. Aslında hayatta geçemem. İki turmuş. sekiz dakika mı? Arkadaşlar biz bir tur yaptıktan sonra videoyu bence keselim. Çünkü kesinlikle video yüklenmez arkadaşlar maalesef. <gasps> Ana! Anam! Allahu Ekber, bari bunu alayım. Evet ha. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay.